Merhaba sevgili kardeşim, hoş geldin, sefa getirdin. Güzel kardeşim benim, son sürat devam ediyoruz. L G S videolarımız geliyor biliyorsun. Artık yazılarımız başladı. Hayat hayaldir kardeşim. Bakın bir anda gördüğünüz gibi yazılı haftası başladı. O yüzden lütfen disiplinli çalışmamıza devam edelim güzel kardeşim. Burada senin için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Senden tek bir istediğim bir şey var güzel kardeşim. Dikkat edelim. Hayatımızda bakın bir günümüz yirmi dört saat. Bu yirmi dört saatimizde bizim için en önemli olan işleri en önce yapalım kardeşim. Vakit kaybetmeyelim. Bugün sekizinci sınıf birinci dönem birinci yazılıyı beraber yapacağız. Beraber hazırlanacağız. Çok güzel bir şekilde notlarını alacaksın. doksan, yüz, seksen havada uçuşacak inşallah. Güzel kardeşim benim. Zaten videolarımızda üslü ifadeler ve EBOB EKOK konusunu izledik. Yazılıdan önce sana tavsiyem EBOB, EKOK ve üslü ifadelerden dokuz tane videomuz var. Onları muhakkak şöyle bir izle. Hızlandırılmış bir vaziyette izle gerekirse ama izle kardeşim. Şimdi biz hemen sorulara başlayalım. Gördüğün gibi ilk sorumuz asal çarpanla alakalı. Zaten şöyle hem burada konumuzu da hatırlayacağız. Ben ufak konu anlatımı da yapacağım. Sonuna kadar videomuzu takip et inşallah. yüz yirmi sayısını asal çarpanları algoritmasını kullanarak asal çarpanlarını ayırınız diyor. Ve üslü ifadenin çarpım içinde yazınız. Bunu biliyorsunuz çok anlattık. Çok bununla alakalı soru çözdük. Yapacağımız olay çok kolay. yüz yirmiyi yazacağız. Çizeceğiz. Asal çarpan algoritması kardeşim. ikiye böldük. En küçük asal sayı iki olduğu için ne oldu? altmış. Tekrar ikiye böldük otuz. Tekrar ikiye böldük on beş. üçe böldük beş. beşe böldük bir. Bu kadar. Demek ki bunun asal çarpanları nedir? iki, üç ve beş. Asal çarpanlarını yazalım. iki, üç ve beş. Bunlar asal çarpanlarımız. Peki üslü ifade biçimde nasıl yazacağız? yüz yirmiyi yazdık. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş diyeceğiz güzel kardeşim benim. Bu da üslü ifade biçimde yazmaktır. Bunun devamında ne yapacağız? yüz yirmiyi yine yazdık. ikiden kaç tane var? üç tane. iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş. Mevzu bundan ibaret. Gayet güzel bir soru. Burada bizim kaç puanımız var? En az on puanımız var. Bu şekilde on puanımızı inşallah aldık. İkinci soruya devam edeceğiz. beş puan buradan, beş puan buradan, on puanımızı ne yaptık? Aldık güzel kardeşim benim. Sen de gayet iyi bunu anladın. Hemen ikinci sorumuza gelelim. Şimdi ikinci sorumuz, dikkat ediyorsun. Yine on puan olabilir, on beş puan olabilir. Artık hocanın takdirine kalmış. on puandan biraz üstünde olabilir bence bu soru. Şimdi burada iki tane çuvalımız var. Sarı, beyaz diyor. Gördün mü? Sarıda kaç yazıyor? seksen kilogram. Beyazda kaç yazıyor kardeşim? yüz kilogram. Şimdi bir market bu unları birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde eşit poşetlere koyacak diyor. Bununla alakalı çok soru çözdük güzel kardeşim. Çuvalımız var. Ben bu çuvalları poşetlere koyacağım. Şimdi burada yapacağımız olay neydi? Birbirine karıştırmayacağım bunları ve hiç artmayacak. Şimdi bu poşet mesela mantık yürütelim. on beş olabilir mi? Şu poşetin ağırlığı on beş olabilir mi? Olamaz. Neden? Çünkü seksen on beşe bölünmüyor.
yüz de on beşe bölünmüyor. O zaman bu poşet hem seksene hem de yüze bölünen bir sayı olacak. Buraya lütfen dikkat edin. E hocam iki olur. Evet doğru, iki olur. Şimdi sen bu poşete iki dersen bak burada seksen kilogramlık unu poşetlere koymak için kırk tane poşet gerekir. Ama sana ne diyor soru? Bak en çok kaç kilogram alabilir diyor poşetler. Ve en az kaç poşet lazım diyor. Demek ki bu poşeti büyük yapacaksın. E o zaman seksene ve yüze bölünen en büyük sayıyı bulmaya çalışacağım burada kardeşim. seksene ve yüze bölünen en büyük sayı. E demek ki seksen ile yüzün E B O B'unu bulacağım. E peki hocam ben seksen ile yüzün E B O B'unu kafadan bulamaz mıyım? Tabii ki bulursun. Hatta buldum bile. Hem sekseni hem yüzü bölen en büyük sayı kaçtır? yirmi. Poşetin yirmi kilogram olabilir. Ama hocam ben kafadan bulmak istemiyorum. Bunu siz bana bir anlatın yine. sekseni yazdık. yüzü yazdık. Çizgiyi çektik. ikiye böldük. kırk, elli. Yıldızı koyduk. ikiye böldük. yirmi, yirmi beş. Yıldızı koyduk. ikiye böldük. on, on, yirmi beş. Yıldız yok. ikiye böldük. beş, yirmi beş. Yıldız yok. ikiden sonra üçe bölünmüyor. beşe böldük. bir, beş. Yıldızı koyduk. En son beşe böldük bir. Yıldızların çarpımı ne yapıyor? iki, dört, yirmi. Yıldızların çarpımı E B O B'tu. E B O B neydi? Yıldızların çarpımı iki çarpı iki çarpı beş yani yirmi. Ekok neydi? Hepsinin çarpımıydı kardeşim. Hepsinin çarpımı da ekok oluyor. Tamam mıdır olay? Demek ki poşetimizin ağırlığı kaç olacak? yirmi kilogram olacak. E şimdi senin poşetin yirmi kilogram ise seksen kilogramlık undan kaç tane poşet gerekir o zaman? sekseni yirmiye böl, dört poşet burada gerekir kardeşim. dört tane poşet. Peki yüzü yirmiye böl, beş poşet burada gerekir. O zaman toplam kaç poşet lazım bize en az? dokuz tane poşet lazım. Ve poşetlerin ağırlığı kaç kilogram olabilir? yirmi kilogram olabilir. Dediğim gibi güzel bir soru. on beş puanlık da olabilir kardeşim bu soru. Buraya on beş puanımızı koyalım. on puan öbüründen aldık. on beş de bundan aldık. yirmi beş puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Yani beş beş on puan da olabilir. Artık hocanın takdirine kalmış. Ben on beş puan buna veririm güzel kardeşim benim. Şimdi gördüğün gibi yine çözümlemeden güzel bir soru. Üslü ifadeye geçtik. Bu konu önemli. O yüzden yazılıda da sormak istedim ben. Çünkü çok geliyor kardeşim. K'yı ve L'yi bul diyor. Yapacağın olay neydi? Çizgiyi çekiyorduk. üç tane buraya, üç tane buraya. Şurası on üzeri sıfırlar basamağıydı. Burası on üzeri birler. Burası on üzeri ikiler. Çok basit. L için de aynısını yapalım. Tık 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 tık. on üzeri sıfırda ne var? iki. Tamam. on üzeri birde bir şey var mı? Yok. sıfır. on üzeri ikide ne var? dört. Tamam. Burası on üzeri eksi birdi. Bir şey var mı kardeşim? Yok. sıfır. on üzeri eksi ikide ne var? beş. Bak K'yı bulduk. K dediğim sayı dört yüz iki tam yüzde beş. Tamam. Şimdi L'yi bulalım. Aynı mantık kardeşim. Bak on üzeri sıfır var mı bir şey? Yok. on üzeri birde ne var? üç.
on üzeri eksi birde ne var? yedi. on üzeri eksi ikide ne var? iki. L dediğimiz sayıda otuz tam yüzde yetmiş iki. İkisini birbirinden çıkar diyor. Normal çıkarma işlemi yapacaksın. beşten iki çıktı üç. Bir tane onluk aldın kardeşim. ondan yedi çıktı üç. Burada tabii ki bir kaldı. birden sıfır çıktı bir. sıfırdan üç çıkmaz. Bir tane aldın. Ne oldu? ondan üç çıktı yedi. Burada üç kaldı üç. Demek ki cevabımız ne oluyor? üç yüz yetmiş bir tam yüzde otuz üç oluyor kardeşim. Tabii ki bu sorumuzda yine on puanlıktı. on puanı cebe attık. otuz beş puanla yolumuza devam ediyoruz. Gayet hoş, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi bize bir tane dikdörtgen vermiş kardeşim benim. Ve bana diyor ki bu dikdörtgenin alanını bilimsel göster diyor. Arkadaşlar yazılıdayız, dikkat edin. Sağa sola bakmayın. Önüne bak, önüne kardeşim benim. Bazen görüyorum ya sekizinci sınıfta dahi oluyor. Böyle sağa sola bakmalar bilmem neler. Hatta denemede dahi. Ya kardeşim böyle şeylere girmeyin. Yani bir gün kendin kalacaksın. Baş başa kalacaksın L G S'de. O yüzden hiç gereği yok. Yani kendimizi de kandırmayalım. Neyse o. Biz seni olduğun gibi seviyoruz. Merak etme ya. Eğer sen başarmak istiyorsan zaten onun yolunu gösteriyoruz sana kardeşim. Çalışarak bu iş olacak. Hiç üzülmene gerek yok. Gayret gösterelim yeter ki. Çalışalım. Sen çalıştığında neler neler olacak merak etme. Kendine güven, biz buradayız zaten. Şimdi bu dikdörtgenin alanını bilimsel göstereceğim ama bu sayılar biraz benim canımı sıktı. Birazdan çarparken de sıkıntı olacak. Şimdi mesela şu sayıyı bak, sol kolum burada, biraz sol kolumu kurtarmak istiyorum. İki tane arttırayım. Şimdi sol kolu iki tane arttırdıysam diğer tarafı iki tane azaltıyorum. Tamam mı? Yani kısa kenarımız ne oldu? iki çarpı on üzeri iki. Bunu normalde çevirebilirsin de ben çevirmeyeceğim. Çevirmeden yapacağım. Neden? Çünkü buradaki sayılar büyük gelebilirdi. Yani hocam şunu yazsanıza düzgün, işte iki yüz zaten bu iki yüz demek. Evet iki yüz demek ama ben bunu çevirmeyeceğim kardeşim. Çünkü burada şu dört yerine kırk da yazabilirdi. O yüzden bunu normal çarpmaya da alışın. Burada da sol kolu bir tane arttırayım, sekiz yapayım. O zaman sağ kolu bir tane azaltıyorum. on üzeri dört. Bunları anlattık. Sol kol, sağ kol, kafa. Değil mi? sekiz çarpı on üzeri dört. E hocam biz dinlemedik ama tamam anlattınız da. Kardeşim ya. Üslü ifadeler üçüncü ve dördüncü videomu izler misin lütfen? Orada var. Bunları uzun uzun anlattım. Tayyare taktiği çok önemli. Çok önemli tayyare taktiği. Neydi? Tayyare taktiğinde olay. Mesela şuraya yazalım. dört çarpı on üzeri yedi ya. Burasına sol kol diyorduk. Burası kafa, burası sağ kol. Eğer sol kol artıyorsa mesela dördü kırk yaptım. Bir tane arttırdım. O zaman sağ kolu bir tane azaltıyordum.
Yani tayyare taktiği. Bir taraf artıyorsa diğer taraf azalıyor. Tahterevelliden aklına gelsin. Şimdi bunu çarparken iki ile sekizi çarptın on altı çarpı on üzeri iki ile on üzeri dördü çarptın. Tabanlar aynı, üstleri topladın. Yalnız bu şu an olmadı. Neden olmadı hocam? Çünkü sana bilimsel göster diyor. Bu bilimsel göstermeye uygun değil. Bilimsel göstermek için sol kol bir ile on arasında olacak. Bir azalttın. O zaman sol kolu bir azaltıyorsan sağ kolda bir tane arttırdın. İşte cevap budur. Buradan da on puanımızı alırız güzel kardeşim. Ve yolumuza devam ederiz şahane bir şekilde. İnşallah olaylar güzel gidiyor. Yine güzel bir soru. Yine on puanlık bir soru. Gelebilir mi? Gelir. Gelir. He, yalnız burada ben kolay yazmışım aslında. Bir tane karemiz var. Alanına yüz altmış dokuz demişim. Hani burada yüz altmış dokuz değil de mesela şuraya atıyorum. Daha farklı bir şey yazsaydım. altmış dört gibi soru biraz daha güzel olurdu. Neden? Onun nedenini anlatacağım şimdi sana. Bekle. Şimdi bunun alanı yüz altmış dokuz ise bir kenarı nasıl buluyorduk? Güzel kardeşim bak. Kare kök, kare kök, kare kök. yüz defa söyledik bunu. Kare kök, kare kök. Konumuz kare kök. Kare görünce aklına kök gelecek. E yüz altmış dokuzun kökü nedir? on üç. Demek ki bir kenar on üç. Çevresi ne olur? on üç çarpı dörtten elli iki olur. Yine on puanımızı buradan alırız güzel kardeşim. He hocam altmış dört olsa ne olurdu? Arkadaşlar eğer altmış dört olsaydı çoğu arkadaşımız maalesef altmış dördü görünce hocam altmış dördü dörde bölüyor. Gidiyor bunun çevresini bulurken altmış dördü dörde bölüyor. Bir kenarını bulurken on altı yazıyor. Hayır. Hayır. Kare görünce aklına kök gelecek. Yani mesela diyorum ki kare var. Alanı yirmi diyorum. Bir kenar nedir? Hocam beş diyor. Hayır. Kare kök. Kaç defa bunu söyledik. on puanımızı da buradan ne yaptık? Aldık güzel kardeşim. Yolumuza devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. on puanlık bir soru. Şekil eş dikdörtgenlere ayrılmış birinin alanını soruyor. Şimdi çok dikkat et. Sana şuradaki dikdörtgenin neyini soruyor? Alanını soruyor kardeşim. Nasıl bulacaksın? Tabii ki kısa kenarı bulacaksın. Uzun kenarı bulacaksın, çarpacaksın. Kısa kenarı nasıl bulacaksın? Şimdi burasının tamamı dört üzeri dört. E bunu bulmak için dörde böleceksin. Bölelim. dört üzeri dördü dörde böleceğiz. E dördün tepesinde bir var. dört üzeri üç. Demek ki bunun bir kenarı dört üzeri üç. Aynı şeyi buraya yapmak. bir, iki, üç, dört tane var. O zaman on altı üzeri beşi şurayı bulmak için on altı üzeri beşi yine dörde böleceğiz. E on altı nedir kardeşim? Dikkat et. on altıyı ben dört üzeri iki diye yazarım. Onda tepesinde beş var. Ne oldu burası? dört üzeri on bölü dört üzeri bir, yani dört üzeri dokuz. Yani bunun uzun kenarı dört üzeri dokuz. E alanı bulurken ne yapıyorsun? dört üzeri üç ile dört üzeri dokuzu çarpacaksın. Cevap olacaksan dört üzeri on iki. Yine on puanlık bir soruydu. Hocam yani bu sorular çok kolay değil mi? Yok kardeşim, öyle düşünmeyin. Yani bu soru L G S'de dahi gelebilir. Kolay zor onlara çok takılmayın arkadaşlar. İnanın L G S'de bile gelebilir. Açın bakın L G S sorularını ya. iki bin yirmi dört L G S sorularını artık şuna emin olun. Biz yavaş yavaş konularımızın köklü ifadeleri de bitti ya. Açın iki bin yirmi dört L G S sorularını. sekiz dokuz tanesini şu an çözebilecek durumdasın. Aç bak, denemesi bedava güzel kardeşim. Hemen yolumuza devam edelim.
Yine güzel bir soru. Artık yavaş yavaş son sorumuza da geliyoruz. Arkadaşlar bu soru da önemli bir soru tarzı. Ben bu soruyu da yine on beş puanlık da verilebilir. Çünkü burada sayılar büyük olur. Sayılar büyük olduğunda hani yapacağın olay biraz daha değişir. Ne yapacaksın? Buna biraz daha dikkat edeceksin. on beş puanlıkta bir soru olabilir bu. Çok dikkatli bir şekilde bakıyorsun. Güzel kardeşim, ben buna yine on beş puan yazacağım. Çünkü bu soruda normalde burası seksen de daha büyük gelip buradaki sayılar farklı da gelebilir. Bu şekilde bizim herhalde bu da son sorumuz. Bunu da yapıp yavaş yavaş yazılımımızı bitireceğiz. Gayet güzel, hoş bir yazılı oldu. Şeye uygun oldu kardeşim. Senaryolara uygun oldu. Eğer bunu tekrarını da izlersen çok faydasını görürsün. Bizim yazılımımız tabii seksen puanlık oldu kardeşim. Notunu da seksen puan üzerinden alıyorsun. O yüzden burada seksenden kaç alırsan ona göre hesaplamanı yap bakalım. Yüzde kaç olacak diye. Hocam ben seksende yetmiş aldım. Yüzde ne olur? Hadi bakalım orada da oran orantını kur. seksende yetmiş aldın, yüzde ne olur? Ne yapıyorsun? İçler dışlar çarpımı yapıyorsun. Hocam ben seksen üzerinden altmış aldım. Yüzde ne olur? Hadi bakalım. Onların hepsini yapıp bana şeyde paylaşın güzel kardeşim benim. Yorumlarda. Ne yapacaksın? Yine içler dışlar çarpımı yapıp yüzdeki notunu bulacaksın. yedinci sınıfta öğrendiğin oran orantı konusu. Şimdi on beş puanlık güzel bir soru. Niye? Çünkü dediğim gibi bu tip sorular denemelerde de geliyor, L G S'de de geliyor. Biraz uğraştırır da açıkçası. Şimdi burada A ve B farklı değerler olabiliyor. Mesela en basiti A'ya bir, B'ye seksen diyebilirsin. Bunu çoğu arkadaş unutuyor. Ve A artı B toplamı güzel kardeşim, A artı B toplamı seksen bir olabilir. Bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal. Hocam nasıl yapacağız? sekseni hemen çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük kırk. ikiye böldük asal çarpanlarına yirmi. ikiye böldük on. ikiye böldük beş. beşe böldük bir. Dolayısıyla seksen neymiş? iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş. Şimdi bak burada çok güzel görmen gereken bir şey var. Şu ikiden birini çıkarırsın. Diğerlerini çıkarmazsın. iki, iki, beş. Dolayısıyla ne oldu? iki kök yirmi. Demek ki A dediğim şey iki, B dediğim şey yirmi. Yani toplamı da yirmi iki olabilir. Evet. Bakalım başka ne olabilir kardeşim? Şimdi bizim seksen. Bak buraya dikkat et. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı beş değil miydi? Evet. Burada bir ikiz var. Biri gitti, biri çıktı. İkiz var, biri gitti, biri çıktı. beş içeride kaldı. Yani dört kök beş. A dediğin şey dört, B dediğin şey beş olabilir. Toplamı ne yapar kardeşim? dokuz. üç tane değer bulduk. Gayet güzel bir soru. on beş puanımızı da buradan aldık güzel kardeşim. Ne yaptık böylece? seksen puana ulaşmış olduk. Lütfen burada dikkat edin. Ha ben burada, ben burada sınav hazırladığım zaman bir yirmi puanlık veya on puanlıkla muhakkak şöyle sorular soruyorum kardeşim. Bak mesela onu da yapayım sana istersen. Burada hatta ona da on puanlık diyelim.
Bir tane klasik soru gelebilir. Nasıl gelebilir? Örneğin atıyorum tam kare sayılar nedir? Örnek ile açıklayınız. Güzel kardeşim. Böyle de bir tane on puanlık soru gelebilir. Tam kare sayılar nedir? Örnek ile açıklayınız diye. Ne yapacağız? Kardeşim burada tabii ki kendini ifade edeceksin. Ve burada yazı da yazmayı unutma. Sadece örnek vererek değil. Tam kare adı üzerinde diyeceksin. Bak hocam tam bir sayının karesi olacak. Mesela hocam dört tam kare sayıdır. Neden? Çünkü ikinin karesidir. iki tam bir sayı karesi dört. Hocam dokuz tam karedir. Neden? Çünkü tam bir sayının karesidir hocam. O yüzden dokuza biz tam kare sayı diyoruz. dört, dokuz, on altı. Tam kare sayılar böyle gider. Birden başlar. Biz bunlara tam kare sayılar diyoruz. Tam kare sayılar kareköklü ifadelerde çok işimize yarıyor. Ve adı üzerinde kare. Karede alan kenar ilişkisinde işimize yarıyor. Bunu örnekle gösterirsin. Bir tane kare çizersin. Bunun karenin alanı on altı ise bir kenarı bulurken biz burada şunu düşüneceğiz dersin. Mesela on altı. Neyin karesi on altı? dördün. dört diyeceksin. Bu kadar. Tam kareyle böyle bir alakası var. Kökle de çok alakası var. Kök içine, kök içine tam kare sayılar girerse dışarı kardeşim bu şekilde çıkıyor diyeceksin. Böyle örnek vererek açıklamanı yapıp buradan da on puanla alırsın. Dolayısıyla doksan puana ne yaptık? Ulaşmış olduk. Sevgili kardeşim benim. Kendine dikkat et inşallah. Yazılıdan iyi neticeler alacaksın. Ben senden ümitliyim. Ümit ediyorum. Güzel sonuçların gelecek. He hocam başka hadi bir tane daha soru sorup da bunu da yüze tamamlayalım mı? Tamamlayalım. Gel bak kardeşim sana hemen ben bir tane daha soru hazırlayacağım. Madem yazılımız tam yüz puanlık olsun. Öyle değil mi? Şimdi bakın burada şu tip sorularda çok gelebilir. Buna lütfen dikkat edin. Ben mesela biz yazılımızda aralarında asallıkla alakalı hiçbir soru sormadık değil mi? Şöyle bir soru da gelebilir. Mesela sana der ki atıyorum üç tane şekil verir. bir, iki, üç, hatta dördüncü şekil de olsun. Dördüncü şekilimizde bir yıldız olsun kardeşim. Şöyle. Tamam mı? Bu soru da güzel bir sorudur. Böyle içine sayılar yazar. on dört, on yedi, yirmi ve otuz dört. Yazdım mı? otuz dört olmasın. elli bir olsun. Yazdım güzel kardeşim. Ve sorunun devamında der ki aralarında aralarında asal sayılar asal sayılar yan yana gelmeyecek şekilde Aralarında asal sayılar yana gelmeyecek şekilde sıralama yapın der. Sıralama yap. Yani şunları sıralayacaksın. Aralarında asal sayılar yan yana gelmeyecek. Anlaşıldı mı? E, mesela şurada dikkat et. Şurada yirmi olsun. Şurada on yedi olsun. Şimdi bakıyorsun. Hocam sıralama yapacağım. Bakıyorum on dört ile yirmi. Aralarında asal. Neden aralarında asal? Çünkü ikisi de ikiye bölünüyor. O zaman bunlar yan yana olmaz. Ne yaparım? elli bir ile on yedi. Hocam aralarında asal. İkisi de üçe böl şey on yediye bölünüyor. Bak bu da on yediye bölünüyor. Bu da on yediye bölünüyor. O zaman ne yaparım hocam? Bakıyorum. Bu burada kalsın. Evet. Sonra şu ikisini yer değiştiririm. Evet. Evet. Bu şekilde sıralamanı yapabilirsin. Ne oldu şimdi? Bak burası on dört. Burası on yedi. Burası yirmi. Burası elli bir. Şu an oldu mu? Evet. Hepsi aralarında asal mı? Evet. Böyle de bir soru gelebilir. Bu da yine on puan olur. Ve böylelikle yazılımımızı yüz puana tamamladık. Aralarında asallık da önemli bir konu kardeşim. Soru sormayı unutmuşuz ama şimdi bunu da yaptık. Aralarında asal iki sayı sadece bire bölünecek. Başka kimseye bölünmeyecek. Burada lütfen aralarında asallığı yaparken buna dikkat edin. Sayıların asal olmasına gerek yok. Mesela sekiz asal değil. on beş asal değil ama sekiz ile on beş aralarında asal. Yani deminki sorduğum soru aralarında asallıkla da alakalı gelebilirdi. Hani dokuzuncu sorumuz vardı ya bizim. Pardon, bir önceki sayfadaki sorumuz. Ne demiştim sana orada? Tam kare sayıları açıkla. Hoca aralarında asallık ne demektir? Açıklayınız. Böyle bir soruda sorabilir. Zaten yaparsın kardeşim. Aralarında asallığı çok güzel açıklayabilirsin. Kendine dikkat et. Güzel neticeler bekliyorum. Yorumlara şöyle bir kas bakalım kaç aldığını, kaç beklediğini. Allah-u Teala emanet ol.